Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pembe videosu çekeceğiz. Tamamen pembe odası izliyorsanız yüz bin abo- abone atmanız gerek. Ee, bu pembe videosunun pembe odasının gelmeniz gelmesini istiyorsan yüz bin abone istiyorum sizlerden ve yüz de like istiyorum. Ee, şey pembe bir içeceğim vardı. Ee, burada çok kötü yağmur yağıyordu Fatsa Bolaman'da. Ee, şey pembe içeceğim bakkalda hemen şurada ama e, şey çok yağmur yağdığı için şu anda gidip alamadık. Ee, o yüzden vişne suyunu hazırladı annem. Bir de e, şöyle pembe bir suluğum var. Başka pembe suluklarım da var ama e, onları unutmuştum. Bunu aldım o yüzden bunu görünce. E, neyse hadi videomuza başlayalım. Burada pembe lollipopum. Yani şekerim. Burada pembe bonibonlarım. Burada iki tane sakız var. Şu yumurta şeklinde, şu bildiğimiz daire şeklinde. Şu bir sakız. Bunlar da sakız aslında. Bir de şurada şöyle bir limon dilimimiz var. Başka pembe şeyler vardı. Bazı pembe şeyler ama onları sevmediğim için almadım. Hadi başlayalım.
Şöyle bir ayağa kalk da elbisenin pembeliğini, terliklerini de görelim. Evet, gayet şık görünüyorsun.
Rujumu fark edenler yoksa burada rujum var. Su içmiştim. Fark edilmiyor olabilir. Silinmiş olabilir. Fark edil fark etmeyenler varsa yorumlara yazsınlar. Abla ben fark etmedim desinler. yüz bin abone atın. Bu videonun devamını gel bu videonun devamını
Görmek istiyorsanız.
gelmesini getirmek istiyorsanız abone yüz bin abone istiyorum ve pembe odası isterseniz yüz bin like istiyorum. Görüşürüz.